YouTube dünyasında neden bazı kanalların milyonlarca izlenip diğerlerinin yerinde saydığını hiç düşündünüz mü? Bu durum sadece şansla ilgili değil, aslında tamamen bir psikolojik oyun ve strateji meselesidir. Başarılı YouTuber'lar benzer içerikler üretseler bile izleyicilerin beyniyle nasıl oynayacaklarını ve onları nasıl manipüle edeceklerini çok iyi bilirler. Bugün size bu profesyonel isimlerin milyonlarca izlenmek için uyguladığı gizli taktikleri ve kuralları anlatacağım. Her şey videonun başladığı o ilk saniyelerde gizlidir. Bir videonun başarılı olup olmayacağı genellikle ilk 10 ve 30 saniye kuralına bağlıdır. İzleyiciyi karşıladığınız ilk 10 saniyede enerjiniz ne kadar yüksek olursa, insanların zihninde o videonun sonuna kadar aynı tempoda ve heyecanda devam edeceği algısı oluşur. Eğer videoya düşük bir enerjiyle başlarsanız, sonrasında ne kadar eğlenceli olursanız olun, izleyici videonun hüzünlü veya sıkıcı olduğunu düşünerek erkenden ayrılabilir. Bu yüzden videonun başında ne kadar atik ve enerjik olduğunuzu hemen göstermelisiniz. Videonun ilk 30 saniyesi ise bir nevi fragman veya tanıtım mantığıyla çalışmalıdır. Bu süre zarfında izleyiciye videonun konseptini tam olarak anlatmalı ve ilerleyen dakikalarda neler olacağını göstererek onları videoda kalmaya ikna etmelisiniz. Bu kurala uymak, izleyicinin kendini aldatılmış hissetmesini önler ve ortalama izlenme sürenizi ciddi oranda artırır. En başarılı içeriklerde kapak fotoğrafında veya başlıkta verilen sözün ilk 10 saniye içinde duyulması ve doğrulanması kritik bir önem taşır. Görsellik tarafına geçtiğimizde insanların büyük bir çoğunluğu YouTube'u karanlık modda kullanıyor. Bu durum kapak fotoğraflarınızın nasıl olması gerektiğini doğrudan etkiler. Parlak ve aydınlık görseller, özellikle de haddinden fazla parlatılmış yüzler, koyu arka planda çok daha fazla dikkat çeker. Kapak fotoğraflarınızda görsel kalabalıktan kaçınmalı, her şeyi olabildiğince minimal tutmalısınız. Gereksiz vücut detaylarını silip sadece odak noktasına yönelmek, izleyicinin ana sayfada gezinirken videonuzu 1,5 saniye içinde anlamasını sağlar. Unutmayın, kapak fotoğrafında cümle kurmak yerine en fazla 4-5 kelime kullanmak izleyicinin videonuza şans verme ihtimalini artırır. Videonun kurgu aşamasında ise kusursuz jump cut ve hızlı sahne değişimleri devreye girmelidir. İzleyicinin dikkat süresinin gün geçtikçe düştüğü bir çağda bir kişinin dakikalarca sabit durup konuşmasını izletmek artık çok zordur. Bu yüzden sinema kurallarını YouTube'a uyarlayarak sahne uzunluğunu ortalama 2 ila 5 saniye arasında tutmalısınız. Kamera açısını değiştirmek, sürekli bir hareketlilik hissi yaratmak ve konuşma aralarındaki tüm boşlukları silmek izleyicinin videodan kopmasını engeller. Eğer tek kameranız varsa bile sahneye yakınlaşıp uzaklaşarak punch in, punch out bu hareketlilik hissini verebilirsiniz. İçeriğin yapısı da bir tempo içinde ilerlemelidir. Uzun ve tek bir konuyu saatlerce anlatmak yerine konuyu daha kısa segmentlere veya farklı aşamalara bölmek çok daha etkilidir. Her yeni aşamada tempoyu ve heyecanı biraz daha yükselterek izleyicinin videodaki merakını canlı tutmalısınız.
Reklam süresince ekranda ilerleyen bir bar kullanmak gibi küçük psikolojik hileler izleyiciye "Zaten az kaldı, geçmeme gerek yok" mesajı vererek izlenme sürenizi korumanızı sağlar. Videonun son 10 saniyesinde konuşmayı uzatmak yerine ekrana kartlar koyarak izleyiciyi bir sonraki videonuza yönlendirmek kanalınızın büyümesi için çok daha sağlıklıdır. Milyonlarca izlenmeye giden yol bu küçük ama etkili psikolojik kuralları disiplinli bir şekilde uygulamaktan geçer. Her detay üzerinde titizlikle çalışıldığında başarının kaçınılmaz olduğunu göreceksiniz. İçerik üretmek, büyük bir enerjiyle dolu bir lunaparkı yönetmek gibidir. Kapıda parlak ışıklarla dikkat çekmeli, ziyaretçileri her birkaç saniyede yeni bir oyuncağa bindirmeli ve renklerin canlılığıyla onların oradan hiç ayrılmak istememelerini sağlamalısınız.